Umutsuz sevda benimkisi bilsen, düşmeye gör. Halini sevdaya sen de. Kaçarsan kovalar seni her daim. Umutsuz sevdaya düştüm. Gör halimi. Nereye gitsem de yorulurum umutsuz umutsuz. Gittiğim yerde yürek sızım hep gelir. Tutmaz olur dizlerim seni düşündükçe. Umutsuz sevdaya düştüm. Gör halimi. Gönlümden çıkmadıkça sevdam benim. Saçlarıma düştükçe aklar benim de. Sevda yürekte oldukça sızılar içimde. Umutsuzca sevdaya düştüm. Gör halimi. Gönül sırca köşk gibi sevdalara takılır. Sevilen gönüller de sevilir kalır her daim. Sevdikçe gönlümde açılır gonca gülüm gülüm. Umutsuzca sevdaya düştüm. Gör halimi. Her gördüğüme takılmam kalbim bilir. Seninle gönül eğlendirmem, sever kalbim. Gül goncasını, sevda aşkını bulmak ister. Umutsuzca sevdaya düştü. Gör, gör halimi.